I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress. I can.
Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlere göstermek istediğim tabanca Browning. Şimdi bilenler vardır elbette, bilmeyenler için sizlere bir detay göstermek istiyorum. Browning'in logosunda şöyle dışarıda bir erkek geyik figürü var. İçerisine de bir dişi geyik figürü eklenmiş. Şimdi bu detayı neden anlattım? Kutumuzun şöyle bir anahtarıyla kilidini açayım. Çünkü bu tabancayı bir abimiz eşine hediye etti. Tam erkek dişi böyle eş formunda, eşini de koruması için kendini böyle güzel bir tabanca. Tabii bu tabancanın kadını erkeği yok sevgili dostlar. Fakat bayana da hakikaten yakıştı. Kendisi de çok sevdiğimiz bir ablamız. Kutusunu da şöyle göstereyim. Browning Black Label bin dokuz yüz on bir High Grade Pearl modeli. Şimdi kutumuzu kenara kaldıralım. Tabancamıza beraberce bir bakalım sevgili dostlar. Bu tabancayı yıllar önce internette görmüştüm. Yıllar önce dediğim birkaç sene önce. Bunun ilk başta düz siyah modelini, Black Label modelini permi vasıtasıyla getirmiştik. Polis arkadaşlarım sağ olsun. Bu modelde yine bize nasip oldu. Şimdi bunu sipariş ederken öncelikle biraz çekinmiştim, tedirgin oldum. Çünkü bu fotoğraflarda göründüğü gibi değil. Esasında çok çok daha güzelmiş. Üzerine resmen üç boyutlu bir işleme yapmışlar. Şöyle göstereyim her açıdan sizlere. Şu kısımda çok güzel olmuş. Şöyle kadrajdan kaçırmayayım. Evet. Üzerinde şu sarı detaylı yine Browning'in logosu gerçekten çok yakışıklı, ince, kibar bir tabanca sevgili dostlar. Şöyle elime aldığım zaman şöyle de bakabilirsiniz. Çok çok kibar, hoş, ince, hafif, üzerinizde taşırken unutabileceğiniz bir tabanca. Şimdi mevzu bahis Browning olunca sevgili dostlar güvenlik yine ön planda.
Şarjör emniyeti var bir kere. Ee, şimdi bir de bayan kullanıcımıza nasip oldu. Şimdi ağzında mermi unutabilir. Bir kere şarjör emniyeti var. Artı bir avantaj. İkincisi kabze emniyeti var. Yani mermi ağzında belinde rahatlıkla taşıyabilir. Patlatmaz. Üçüncüsü mandal emniyeti var. Aynı zamanda sürgüyü de kilitliyor. Ee, icabı halinde emniyeti açıp direkt tetik düşürebiliyorsunuz. Bu açıdan güzel ve hoş bir model diyebilirim. Aynı zamanda güvenli. Şimdi özellikle mevzu bahis bayan kullanıcı olduğu zaman çok çok doğru bir tercih oldu. Çünkü genellikle bu boyda küçük tabancalar basit geri tepmeli sistemde çalışıyor. Herhangi bir kilit mekanizması olmayanlarda özellikle bu üst sürgüyü çekmek gerçekten zor. Bunda çok kolay bir şekilde sevgili dostlar kurulabiliyor. Evet, şimdi tabancamızı şöyle biraz daha detaylı bakalım. Alt kısmı polimer yapılmış. Hafiflik çok ön planda. Bunların bazılarında ise metal olarak üretilmiş. Şu alttaki piramit desenler tabi bu kalıptan olduğu için her tarafına dönmüş. Güzel bir detay. Şöyle sırt kısmında da şeyleri var. Evet, horozun içerisi boşaltılmış sportif bir horoza sahip. Bu üstündeki hafifletmede horozun çok böyle milisaniyeler fark edecek kadar hızlı düşmesini sağlıyor. Gez arpacık kırlangıç geçme üç nokta referanslı yapılmış. Şöyle bir bakalım beraberce. Evet. Üstünde yatay çizgiler de var parlamaları önlemesi açısından. Hoş bir arpacık dizaynı var. Tetiğin içerisi de şöyle güzel bir form verilmiş. Oldukça yakışıklı bir tabanca. sekiz artı bir üç yüz seksen yazısından e, fark etmişsinizdir. Kısa dokuz, üç yüz seksen auto, kısa dokuz yani dokuz çarpı on yedi mühimmat atıyor sevgili dostlar. Bir de tabancamızın bir sökümüne bakalım. Şimdi bin dokuz yüz on birleri ben bu tarzda sökmeyi seviyorum. Horozu e, kurdum. Emniyete aldım. Şu ön taraftan şunu yaya basıyoruz. Bunu aldık. Bunu buradan buraya yüzüğü sol tarafa çevirdim ve yüzüğü çıkarttım. Normalde burada tek bir kilit oluyor. Bu tabancada çift yapmışlar. Evet, şimdi tekrardan emniyeti kapattık. Geldim şuradaki küçük kertikten arka taraftan şu pime basmak suretiyle çıkartmış olduk. Şimdi bu parça çok ince gibi geliyor ama ele de çok güzel geliyor sevgili dostlar. Bunu da oldukça kibar yapmışlar. Şimdi sürgümüzü ön taraftan alıyoruz. İçerisindeki irca mili kestamitten yapılmış, sert dişli yapımında kullanılan bir plastik parça. Şimdi Namluyu da böyle çıkaralım. Alışmış olduğumuz bin dokuz yüz on bir namlularından biraz farklı. Şimdi namlu önden baktığınızda ince gözüküyor. Zaten kırk beşliklerde de çok incedir. Evet, bir de yiv setlerine bakalım. Şöyle. Setler arası biraz açık, setler çok ince yapılmış. Kısa dokuz mühimmat attığı için sürtünmeyi aza indirmişler diyebilirim. Şöyle yekpare bir şeyi var. Şu kısımda biraz geniş, daha sonra daralıyor. Evet. Üst sürgünün içerisine bakalım. Gizli bir tırnağı var. Genelde koltlarda falan bulunan. Temiz bir işçiliği var. Öyle çok şuralarda falan biraz takım izleri kalmış. Böyle oldukça da hafif. Özellikle silahın alt gövdesi çok hafif. Terazimizi bir kuralım. Bir de parçaların yavaş yavaş ağırlığına bakalım. iki yüz gram üst kapak ağırlığı var sevgili dostlar. Namlusu da çok hafif. elli beş gram namlusu. Silahın daha fabrika yağları üzerine duruyor. Bunları bilerek temizlemedim. yüz altmış beş gram da alt gövdesi var. Şimdi tabancamızı bir de tabii genel alışkanlık bu şekilde sokmaya çalışıyoruz. Böyle görünce ama yine de önden giriyor. <clears throat> Namlu kilitlerini oturtturduk. Bu arada kilit tek bir noktadan basıyor. Wilson Combat'lardaki gibi bu kalibre için yeterli bir kilit sistemi diyebilirim. Çünkü kısa dokuz arkadaşlar. Çok fazla bir basıncı yok. Şimdi bunun da burada içine giren bir parçası var. Bunu da güzel düşünüp yapmışlar. Evet. Şimdi bunu aldık. Kadrajı da kaçırmayayım. Evet. Şimdi buradan geldik. Bu namlu kilidindeki boşluğa bunu denk getiriyorum. Şunu şöyle çok hafif tutup değdirmeden baş parmağımla tutuyorum ki sürgüyü çizmeyelim. Şöyle yavaşça oturtturdum. Tekrardan kilitledim. Şunu şu aradaki boşluğa şu kilitleri denk getiriyorum. Şöyle soldan oturtturdum. Diğer tarafa çevirdim. Tekrardan bunu aldım, bastım ve tık yerine oturtturdum. Evet. Şimdi tabancamızın bir de şarjörsüz ağırlığına bakalım. dört yüz otuz sekiz dört yüz otuz dokuz gram geldi. Bir de şarjörlü bakalım. Şimdi bu arada Browning'lerde değil bin dokuz yüz on birlerde genelde şarjör buraya kadar böyle gelir. Burada biraz sertleşir. Şu şarjör düşürme mandalına basarsanız çok daha rahat oturur. Zorlayıp da da girer. Fakat şarjör çizilir sevgili dostlar. Şimdi şöyle Tabancanın toplam ağırlığı dört yüz seksen gram arkadaşlar. Hakikaten çok çok hafif. Hatırlarsanız bazı tabancaların sadece üst kapakları beş yüz gram geliyordu. Dolu hali de herhalde beş yüz elli gram falan olur. Gerçekten çok iyi, çok hoş, kibar, zarif bir tabanca. Şöyle diğer açılardan da bakalım. Tam bir bin dokuz yüz on bir hissiyatı da veriyor. Şöyle tetiğine bir bakalım beraberce. Evet. Yumuşak diyebileceğim bir tetiği var. Şöyle bir de resetine bakalım. Tetik öyle bir ittiriyor ki kendini. Evet, iki buçuk milimetre gibi de bir resete sahip. Yaklaşık iki kilo iki yüz gramda bir tetik ağırlığı var. Bu da hoş diyebilirim sevgili dostlar. Şöyle bakayım, yine bin dokuz yüz on bir mantığında çalışan bir tetik prensibi de içerisinde mevcut. İç yapısı gayet sade. Üst kapak aynı şekilde. Tam bir bin dokuz yüz on bir sevgili dostlar. Elinize aldığınızda da böyle belinizde unuttuğunuz, elinizde aldığınızda güvendiğiniz bir tabanca olmuş. Şöyle bir de şu mandaldan şöyle düşürelim. Hakikaten incecik, küçücük ama ele çok güzel geliyor. Böyle parmağınızda bastığınız zaman tatlı da bir hissiyatı var. Evet sevgili dostlar, Browning bin dokuz yüz on bir tabancamızda genel itibariyle şöyle çok fazla teknik detaylarına girmeden bu şekildeydi. Bir de bu tabancamızda atış yapalım. Atışlarını değerlendirelim. Beraber poligona geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Browning Black Label'la poligonumuza geçtik. beş metreden bir beş tane ataraktan atışımıza başlayalım. Abi mermiyi ağzına vermesi bile keyifli ya. Evet, şimdi şöyle ufaktan bir, evet, kabza emniyetini tam oturtamadım elime, yumuşak tutacağım diye. Silah bir tık üst vuruyor. Evet, bir beş tane attım. Evet, dördü şurada bir tık üst vurduğu için aynı delikten geçti. Şunu arada ben kaçırdım. Tetik çok yumuşak. Acaba dedim, e, tetiği mi sert geldi elime? Kabza emniyetini oturtamadım. Ellerim malum biraz büyük arkadaşlar.
Devam edelim atışına. Şimdi sekiz tane dolduruyorum. Tepmesi tabi dokuz on dokuza göre bir tık daha az. Fakat sesi bunun namlusu da kısa olduğu için gayet iyi yani. Evet, çift göz açık atıyorum. Bir tık daha altına atacağım. Abi dokunduğum gibi gidiyor ya. Evet. Ya bir yandan o tetiği düşürmenin keyfini yaşamaya çalışıyorum. Bir yandan da hızlı atmak istiyorum. Ya <laughs> şuradan aynı deliklerden geçirdik yine. Şeyini ayarlayamadım. Noktayı bir türlü bulamadım. Şöyle bir on metreden atalım. Ondan sonra seri atacağım. Şarjörüne de mermiler çok rahat basılıyor arkadaşlar. Şarjörüne basması da keyifli. Evet. Şimdi bir tık üst vuruyor dedik. on metreden turuncu yuvarlağın altına oturtacağım arpacığı. Evet, mermi patlamadı. Evet. Tabii biraz heyecanlanıyorum arkadaşlar. Bugün de biraz yorulduk. Evet, şöyle siyah noktayı on metreden de, e, rahat bir şekilde bulabildik. Tabanca benim elime göre bayağı küçük kalıyor. O yüzden, e, ufak tefek hatalarımız olabiliyor. Ama yine turuncunun içerisinde önemli olan o. Bir seri atalım biraz ya. Çünkü bu tabanca zaten arkadaşlar üzerinizde varlığını yokluğunu hissetmeyeceğiniz, e, yakın muharebe için öyle günlük taşımada rahatlık sağlayacak olan bir tabanca. Onunla çok uzak mesafelerden böyle. Yani tabii ki attığımı vuruyor yani, öyle şey değil. Aynı delikten de geçiriyor. Ama amaç bunda biraz daha farklı arkadaşlar. Yani yanımda bir silah olsun bulunsun, boş gezmeyeyim diyenler için, keyfini ve prestijini düşünenler için açıkçası takım elbiseyle falan çok güzel yakışıyor yani. Evet, şimdi şöyle kaldırıp tak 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 gideceğiz bakalım.
Evet. Kovanlar <laughs> gözlüğüme geldi biraz. Evet, seri attığınızda da arkadaşlar yine orta şeyi bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi tabanca elimde küçük olduğundan dolayı bir tık döndü. Şöyle biraz sağa gitti. Bir de şöyle bir double atalım bakalım. Yani seri atması da çok keyifli. yedi altmış beş gibi tık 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 atıyorsunuz arkadaşlar. Dolar da yükseldi. Bu kadar ithal mermi atıyoruz arkadaşlar. Videoyu bir beğenirsiniz herhalde. Emeğe saygı diyelim. Yani her videoda elli, yüz, yüz elli atıyoruz. Yani gerçi şu tabancadan Türkiye'de kaç tane vardır? Yani o da ayrı bir mevzu. Ama hem en azından görsel bir şölen olsun. Bu silahların ülkemizde olduğu da bilinsin arkadaşlar. Bu kültüre sahip olduğumuz da bilinsin. Zaten ekseriyetle yabancılar izliyor videolarımızı. Onlara da bir ülkemizi temsil etmiş oluyoruz. Evet. Şöyle bir kaldırıp double gidiyorum. Ulan <laughs> ne double attık be arkadaşlar. Şurayı çeker misin? Gel şöyle bir yaklaş. Double'daki şeyi bu. Biraz daha şöyle ortala kameraya. Yani performans gayet güzel. <laughs> Ben bu kadar güzel double atacağımı beklemiyordum açıkçası. Öyle bir hoşluk olmuş oldu. Evet, tabanca arkadaşlar dediğim gibi tamamen belde rahat taşımaya, gizli taşımaya yönelik. Yani şu an üzerimde var mı yok mu gerçekten hissetmiyorum. Herhangi bir ağırlığı yok gibi bir şey yani. Bunu üstünüzde değil iki saat on beş dakika taşısanız unutursunuz. Evet, şöyle apandist aldığımda tamamen üzerimde kayboluyor. Dediğim gibi dış kılıfla falan çok rahat taşınır. Takım elbiseyle özellikle şu desen video yapraklı olan modelleri gerçekten çok karizmatik duracaktır arkadaşlar. Üzerinizde bir takı, bir obje gibi düşünebilirsiniz. Yani kolunuzdaki saat nasıl duruyorsa bu da belinizde öyle boncuk gibi duracaktır yani. Şimdi Rolex'in vesairenin çakması var ama bunun çakması yok maalesef. Bu da dediğim gibi ülkemize permiyle gelen silahlardan birisi. Böyle güzel özel bir model arkadaşlar. Kendisini farklı hissetmek isteyenler için. Evet. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Şarjörü her zaman olduğu gibi size devrediyorum. Görüşmek üzere, güvende kalın.